Peki, şimdi ben asıl sorularım şunlar. Yani İngiltere'ye 10 üzerinden puan verecek olsaydım puanım kaç olur?
20.
<laughs> Tamam, bence yeterince açıklayıcı. Londra'ya 10 üzerinden puan verecek olsam?
Ona da 20 veriyorum. Gönlümden koptu.
Tamam, okul olarak English Path Dil Okulu'nu seçtik. English Path Dil Okulu'nu düşündüğüm zaman 10 üzerinden puan verecek olsam kaç olurdu puanım?
Buna düzgün cevap vereceğim. Şu anda ilk haftam yeni bitti. Tatile denk geldim. Sadece 4 gün eğitim gördüm. İkinci hafta devam edeceğim. Ama şu anlık ben çok memnunum. Okulun zaten görüntüsü, işte içerisi çok güzel. Hani sunduğu olanaklar güzel. Eğitimi daha sonra güncelleme yapabiliriz. Ama ben şu anki ilk öğretmenimden çok memnun kaldım. Ya etkinlikler yaptırıyor, konuşturuyor. Hani bir derste bütün her şeyi işliyoruz. Gramer adı da hani ders işliyoruz. Etkinlik oyunda yapıyor. İşte dinleme olsun, speaking olsun hepsini çok güzel bir şekilde idare ediyorlar.
Puanımız?
10.
<laughs> Pekala, o zaman son sorum can alıcı noktadan gelecek. Lemon Akademi'ye 10 üzerinden puan verecek olsak.
100. <laughs> Bak Kayseriliyim, bu kadar cömert olmam normalde. <laughs>
Sebepleri okulu anlattık o kadar.
Şöyle, ben bir şanssızlık yaşadım. İlk evimden çok memnun kalmadım. Hemen o evi terk etmem gerekti ve yani sağ olsun hemen Lemon Academy ile iletişime geçtim ve bunu o kadar kısa bir sürede çözdüler ki tekrar tekrar teşekkür ediyorum gerçekten. Hani güvenilir olduğumuzu gerçekten kanıtladınız. İyi ki sizi seçmişim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Peki sıfırdan yola çıkacak arkadaşlarıma tavsiye verecek olsaydınız bu tavsiye ne olurdu?
Öncelikle aradıklarında, size ulaştıklarında eğitim danışmanlarından hiç çekinmeyin bence. Kafanızdaki her şeyi sorun. Hani bütün sorularınızı cevaplıyorlar gerçekten. İşte belgelerinize de yardımcı oluyorlar, ulaşım olsun, her şeyde çok yardımcı oluyorlar. Başka ne diyeyim ki? Yani her şeyi siz hallediyorsunuz aslında. Hani siz Lemon Academy'yi arasanız yeterli diyebilirim. Hani gerçekten.
Ben yola çıkacak insanlarda gördüğüm en önemli özellik cesaretleri olması gerekiyor.
Evet, evet.
Cesaretinizi toplayıp yola çıkmanız.
O biraz evet kişiyle, karakterle alakalı ama. Yani cesaretli olun. Lemon Academy'yi arayın ve buraya gelin.
Hepinizi bekliyoruz öyleyse. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.